Van'ın kaderiyle oynanıyor. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Bunun sorumluları kimse artık Van'ın üzerinden ellerini çeksinler. Van turizm şehridir. Van'da şu an itibariyle halkın %80'i mağdur bir durumdadır. Bu mağduriyetin sebebi insanların ticaret yapması engelleniyor. Dünyanın her tarafında sınır illeri en müreffeh illerken maalesef Türkiye'de Van 70'li sıralarda, hatta TÜİK'in son yapmış olduğu açıklamalara göre son sırada yer alan bir kenttir. Bunun sebebi nedir? Sınır ili olduğumuz hemen yanı başımızda olan İran'la ticaret yapmamız birileri tarafından her defasında engelleniyor. Biz belediye başkanı olduğumuzda İran'daki belediye başkanlarıyla kardeş belediyecilik anlaşması yapacağız. Ve bu yapmış olduğumuz anlaşmayla hiçbir şekilde sıkıntı kimse yaşamayacak. Şu an müteşebbis konumunda olan yatırımcılar otel yapıyorlar, yatırım yapıyorlar. Fakat yarın devlet politikası gereği İran'la aramız bozulduğu an anında oradaki gidiş gelişler kesildiğinde buradaki yatırımcılar mağdur bir duruma düşürülüyor. Mazot ticareti başlatıldı. Mazot ticaretinde insanlar çok iyi paralar kazanmaya başladı. Kendi gelir düzeylerini yükseltmeye başladılar. Bankalardan kredi alıp eşlerinin altınlarını bozdurup araçlar aldılar. Fakat bir anda mazot ticareti kesilince insanların ellerindeki araçlara devlet el koydu, bankalar el koydu. Bunlar yapılan yanlışlardır. Bu yanlışları ortadan kaldıracağız. Biz İran'la yapacağımız anlaşmalar neticesinde burada serbest bölge oluşturacağız. İranlılar gelip buradan ürünlerini satacaklar, buradan ürünlerini alıp götürebilecekler. Bunun haricinde turizm alanında bu kenti turizm merkezi haline dönüştüreceğiz. Bu bölgedeki insanların hepsine istihdam oluşturacağız. Burada yaşayan insanlar yanı başımızdaki insanlarla ticaret yapabilmeliler. Edirne'deki kardeşlerimiz çok rahat bir şekilde Bulgaristan'dan gelen insanlarla ticaret yaparken Van'dakiler neden bu ticareti yapamıyorlar? Bunun sorumlusu kimdir? Bunun altında yatan nedenler nelerdir? Bunun mutlak surette açığa çıkarılması lazım. Evet, kesinlikle şu anda kayyum konumunda olan Sayın Valimiz ve kaymakamımız birer mülki amirdirler. Onların görev sorumluluk alanları farklıdır. Onlar bulundukları işleri ancak takip edebilirler. Fakat seçilmiş belediye başkanları yanı başımızdaki İran'daki belediye Başkanlarıyla bir araya gelip heyetleriyle bu çalışmaları yapabilirler. Bunun en güzel örneğini Van TSO yaptı. Ama Van TSO ile sınırlı kalmamalı bu. Belediye başkanları aracılığıyla yapılmalı ve biz bunu mutlak surette hayata geçireceğiz. Bunun neticesinde insanların gelir seviyesi artacak. İnsanlar artık Sosyal Yardımlaşma Vakfı önünde koli bekleyen dilenciler konumunda olmayacaklar. Bunu biz önleyeceğiz. İnsanların geçim ve refah seviyesini yükselteceğiz inşallah.